Merhaba, ben Kaan Özkan. TRAngels kurucu ortaklarından ve yönetim kurulu üyesi. TRAngels kurucu ortakları iş hayatında yıllarca beraber çalışmış, birçok güçlüğü beraber aşmış, ülkemizdeki ve dünyadaki krizleri, zorlukları yenmiş ve bu şekilde de kendi aralarında ciddi bir güven ortamı oluşturmuş iyi insanlar. Hem ülkesini ve insanını seven, hem girişimci ruhlu hem de iyi insanları aramıza katmaya çalıştık. Geldiğimiz noktada çok ayrı sektörlerde, çok farklı deneyimlere sahip birçok yatırımcı üyemiz var. Ve onlarla beraber ortak akılla, kolektif bir çalışmayla ve çoğulcu bir düşünceyle girişimlerimizi seçmeye çalışıyoruz. Elbette akredite bir melek yatırımcı ağıyız. Melek yatırım sertifikası olsun olmasın bize başvuran tüm yatırımcıları keyifle değerlendiriyoruz beraber. Ama aynı zamanda bu sertifikasyonu da veriyoruz. Burada tabii e, melek yatırımın ne olduğuna biraz bakarsak, melek yatırımın e, finansal olduğu kadar sosyal boyutu da var. Sosyal boyut hem kendini geliştirmeyle ilgili hem de toplumu geliştirmeyle ilgili. Kendini geliştirme ile ilgili kısmından ben daha çok keyif alıyorum. Kendini geliştirmek derken hem teknolojideki gelişmeler hem de farklı dallar öğrenme şansınız oluyor. Ve bu şekilde de kendinizi geleceğe hazırlıyorsunuz. Finansal kısma baktığımızda da ileride çok kar sağlayacak bir girişime yatırım yapmış oluyorsunuz. TRAngels'ta hepimiz tek başına her şeyi bilmediğimizin çok farkındayız. Bunun mümkün olmadığını da farkındayız. Proje komitelerinde, yatırım komitelerinde birbirimize sora sora, yatırım yapa yapa, yatırımları yaşaya yaşaya bunları öğreniyoruz. Son aşamada biz yatırımcı portföyünü geliştirmeye, Türkiye'deki girişimci bakışı geliştirmeye çalışıyoruz. Ve de ekonomiye başka şekilde de katkılar yapılabileceğini göstermek istiyoruz. Sizleri de bekliyoruz.